İsmim Mehmet Necati Yurtman, ERDEM Makine İşletme sahibiyim. Sektöre iki bin altıda başladım. iki bin yirmide kendi iş yerimi açmak nasip oldu. iki bin yirmiden beri kendi iş yerimde hizmet vermekteyim.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında sizler için direkt çekirdekten yetiştik diyebiliriz bu alanda.
Evet.
Peki biraz da sizleri tanıyalım.
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Ayşe Çimen. Koza Makine, Erdem Makine ve Koza Makine birlikte çalışıyoruz. Güçleri birleştirdik. Ben ev tipinde Berna'nın bayisiyim. Alan kişilere eğitimini veriyoruz. iki yıl garantili. Daha sonrasında bilemediğinde yardımcı oluyoruz. Hem komeklere gidiyoruz hem halk eğitim merkezlerine gidip seminer veriyoruz.
Çok güzel, bu alanda oldukça başarılısınız. Peki hiç vakit kaybetmeden sektörümüzün detaylarına değinmek istiyorum. Çünkü burada sadece satış yok, aldıkları ürünlerin eğitimlerini de veriyorsunuz.
Evet.
Ama buraya gelen izleyici veya gelen misafir tam olarak hangi ürünlere ulaşım sağlayabiliyor?
Hazır giyim, tekstil, konfeksiyon grupları, aile tipi piko makinaları, bu tarz makinalarda hizmet vermekteyiz.
Bu hizmetleri verirken peki alan alan ayrılıyor sizde sanırım. Ev tekstil makinalarımız size ait, sanayi tarzı olanlar size ait.
Evet, sanayi.
Atıyorum ben geldim, ürün aldım diyelim. Bunların eğitim süreçleri, öğretimleri ne şekilde ilerliyor?
Sanayi tipi makinalarda müşteriye sattığımız takdirde birebir eğitim veriyoruz. Şehir dışındaki müşterilerimize eğitim videoları çekip detaylı bir şekilde anlatıp paketleyip gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Peki ev makinalarımızı da, aile makinalarımızı da sizden öğrenmek istiyoruz.
Ev tipi makinalarında Konya'dan alan arkadaşlarımıza kendi makinalarında burada eğitimini veriyoruz. Ben kendim birebir eğitimini veriyorum. Şehir dışındaki arkadaşlarımıza da ilk başta YouTube'dan kendi eğitim videolarımı atıyorum. Daha sonrasında bilemediği yerde WhatsApp'tan görüntülü yardımcı oluyoruz.
Her şekilde en güzel bir şekilde doğrusu hizmetlerimiz burada var diyebiliriz.
Evet.
Peki bu harika işletmemiz nerede? İzleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterse konum olarak nasıl ulaşacak veya sosyal medyalarımız var mıdır?
Sosyal medyamız Instagram, Facebook aktif olarak kullanıyoruz. Adreslerimiz oralarda mevcuttur.
Takdir edersiniz ki aslında bu sektörde de yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizi sizce diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Evet, yılların vermiş olduğu bir birikim var ama bu başarının da bir sırrı var bence.
Evet.
Bu sırrı öğrenebilir miyiz?
Ee, en büyük sebebi birebir müşteriyle ilgi, alaka, eğitim. En büyük özellik bu.
Kesinlikle katılıyorum sizlerden de.
Bizim özellikle satışımız tavsiye üzerine çok olur. Neden? Çünkü müşteri memnun kalır bizden. Herkes makine alacağında hep şöyle söylüyorlar. Bütün kapılar size çıkıyor. Herkes sizi öneriyor.
Evet.
Aslında bu gerçekten gözlerinizden belli. İşinizi ne kadar severek yaptığınızın bence bir kanıtı. O kadar seviyorsunuz ki her gelen müşterinize hani tamamen full bir şekilde detaylı bilgileri verirken zevk alıyorsunuz.
Evet.
Ben bu şekilde görüyorum.
Evet, doğru.
Çünkü karşımızdaki kişiyi kendimiz gibi düşünüyoruz. Ayrıntılı bilgi vermek gerekli. Yani nasıl hizmet alacak, aynen onları birebir konuşuyoruz.
En güzel şekilde hizmet verebilmek.
Ürünün arkasında duruyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ama bu kadar güzel bir işletmenin, firmanın arkasında eminim sağlam da bir kadro vardır. Ufak da bir kadronuza değinir misiniz?
Birebir teslimat yapan elemanlarımız var. Eğitim veren elemanlarımız var. Onlar da çekirdekten yetişmeye devam ediyor.
Bu şekilde diyebiliriz. Peki söyleşimi bitirmeden önce bir sorum daha olacak size. Evet, uzun zamandır bu sektördesiniz fakat hedeflediğiniz yerde misiniz? Veya yeni hedefler, gelecek projelerinizde var mıdır buradan izleyicilerimize duyurmak istediğiniz?
Hedeflerimiz çok büyük. Tabii ki bu sürpriz olsun. Gelecek dönemde izleyerek görelim. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok neşeli ve gerçekten çok zevkli bir röportajdı. Sizleri tanımak çok güzeldi. Bütün izleyicilerimizin de buraya gelip sizleri en başta tanımasını, bu güler yüzü görmelerini temenni ediyoruz. Sizler de söyleşimizi bitirmeden önce bu alanda nelere dikkat etmelidir izleyicilerimiz? Ne uyarmak istersiniz bilen kişiler olarak?
Makine almayı düşünen arkadaşlarımız özellikle alacağı yer çok önemli. Ürünün arkasında duruyor mu? Herhangi bir sorun olduğunda o çözümleniyor mu? Bunlar çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin her yerine biz gönderiyoruz. İnsanlar Instagram'dan gördüğü zaman bize güveniyorlar. Gerçekten o güveni sağlıyoruz. Çünkü biz her şeyimizi birebir paylaşıyoruz insanlarla şeffaf bir şekilde.
Şeffaf bir
Öyle olunca hiçbir güven sorunu olmadan bize güvenerek her bütün iletişimi kuruyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Teşekkür ederiz. Gene bekleriz.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk.